on birinci soruya geldik arkadaşlar. Bu da virgülün kullanımlarıyla alakalı, işlevleriyle alakalı bir soru. Şimdi bakın birinci cümlemize bakalım. Şiir, öykü onun yazın hayatının başlangıcında ilgilendiği türlerdi. Bu arkadaşlar aşağıdaki A şıkkın olacak. Eş görevli sözcük veya sözcük gruplarının arasına konulur. Şiir ve öykü arkadaşlar bunlar eş görevli sözcükler. İkisi de e, tür isimleri. Yani iki ismin arasında virgül konulmuş normal. İkinci cümlemiz komşumuz üst katta oturan zor zamanlarımızda hep yanımızdadır. Burada da arkadaşlar bakın iki virgül arasında üst katta oturan yazıyor. Bu bir ara söz. Yani B olacak bu da. B'de yazıyor. Bakın cümle içinde ara sözleri veya ara cümleleri ayırmak için ara sözlerin veya ara cümlelerin başında ve sonunda kullanılır diyor. Evet. Sonra üçüncü cümlemiz olur. Sizin istediğiniz gibi döşeyebiliriz salonu diyor. Bu da kendisinden sonraki cümleye bağlı red, kabul ve teşvik bildiren sözcüklerden sonra kullanılır diyor. Burada olur dediği için bu kabul arkadaşlar. Bu da bunu e, garanti, e, garantiliyor. Böylece A, B ve C'yi eşleştirdik. D şıkkı kaldı. D şıkkı yukarıda yok. Bu görev ve işlevi kullanılmamış. Cevabımız Denizli oluyor.